Şimdi bir hayat hikayesi diyebileceğimiz güzel bir haber var. Dağda çobanlık yaparken yolu bir gemiye düştü, hayatı baştan sona değişti. Kimden bahsediyoruz? Tunceli'nin emektar kaptanı Süleyman Erbil'den. Erbil kapakçı olarak girdi o gemide güverteden kaptan köşküne kadar çıkmayı başardı.
Güverteye bir adım attı, atış o atış. Bir daha feribottan neredeyse inmedi. Kaptanlığa kadar yükseldi. otuz yıldır da iki yaka arasında sevenleri kavuşturuyor, ulaşımı sağlıyor.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Keban Barajı'nın kurulmasıyla Çemişgezek ile Elazığ arasında ulaşım feribotlarla sağlanıyor. Süleyman Kaptan ise tam otuz yıldır bu ferbotta kaptanlık yapıyor.
Süleyman Erbil, Maviliklere yolculuğu daha çocuk yaşlarda başladı.
Ben çobanlık yapıyordum. Özel feribotun sahibi işçi aramış kapakçı olarak gemiyi bağlamak için, temizliği için.
Süleyman Erbil bin dokuz yüz doksan iki yılında ferbotta halatçı olarak işe başladı. Onu Azmi beş yıl sonra ferbota kaptan olarak getirdi. Süleyman Kaptan otuz yıldır Çemişgezek ferbotun dümenin başında.
Uzun zaman halatçı olarak çalıştı ama gözü hep dümendeydi.
Kapakçılıktan geldik biz kaptanlığa, emek vererek geldik.
dört yıl eğitim aldı, kaptan oldu. Evi haline gelen gemide dümen ona teslim edildi.
Gücümüz yettiği kadar veya belediye bizi, başkanımız bizi çalıştırır sürece devam edeceğiz.
İlk seferine sabah yedide başlıyor. Saat yirmi üç otuzda demir atıyor. Her gün onlarca konuğunu taşımanın mutluluğunu yaşıyor.